Merhabalar, Hayvan Özgürlüğü Kolektifinden Elmas ben. Bugün on dördüncü soruyu yanıtlayacağız. Tek başıma vegan olsam neyi değiştirebilirim ki? Hayvanların yavruları için ürettikleri süte el koyarak, bedenlerini yemeğe dönüştürüp öldürerek, derilerini, kürklerini giyerek, üzerlerinde deney yapılan temizlik ve kozmetik ürünlerini kullanarak onlara zarar veriyoruz, hapsediyoruz, büyük acılar yaşatıyoruz. Üstelik bunların hiçbirine ihtiyacımız yokken sadece damak tadı veya alışkanlık gibi keyfi nedenlerle yapıyoruz. Bu ahlaki olarak yanlıştır. Ben vegan olsam bu neyi değiştirir ki deyip vegan olmamamız bu ahlaki yanlışlığı ortadan kaldırmaz. Eğer hayvanlara zarar vermek istemiyorsak, onları önemsiyorsak, bu bir şeyi değiştirip değiştirmemesinden bağımsız olarak üzerimize düşen ahlaki sorumluluktur. Ki vegan olup veganlık hakkında doğru bilgiler edinip veganlık anlatmamız bireyler dönüştükçe toplumu dönüştürecektir. Hiçbir değişikliğe sebep olmayacak olsa da bu bizim vegan olmama nedenimiz olamaz. Yani dünyadaki savaşları durduramıyoruz diye savaş yanlısı mı olmalıyız? Yine de savaşı lanetliyoruz. Genellersek eğer dünyada birçok kötülük var. Bu kötülüklerin hepsini durduramıyoruz. Bu bizim birilerine zarar vermemize gerekçe olamaz. Adaletten, haklardan yana bir hayat kuruyorsak bunun için vegan olmamız gereklidir. Çünkü hayvanlar hissedebilen ve adaleti hak eden bireylerdir. Bu nedenle hiç kimse vegan olmasa bile doğru olandan, adaletli olandan yana olmak etik olarak sorumluluğumuzdur. Dünyada pek çok ayrımcılık biçimi yaşanmıştır. Azınlıkta olan haklarını savunan insanlar çoğalarak mücadeleyle haklarını almışlardır. Bizler yaşadığımız insanlar oluruz. O nedenle tek başına vegan olsak da doğruyu savunmaktan vazgeçmemeliyiz. Vegan olduktan sonra çevremizdeki insanları da vegan yapma konusunda inisiyatif almalıyız. Veganlık tek başına bir tüketim boykotu değil, politik bir tavırdır.